Sen gel bakayım şöyle dedim. Çocuğu kenara çektim.
Ee, çocuğu kenara çektin sonra?
Ha çektim kenara. Abimle tanışmak istiyordun ya. İstersen şimdi tanıştırayım dedim. Maçtan çıktı, şimdi buraya geliyor dedim.
Aa, ee, o ne dedi sonra kız?
Önce durdu bir.
E durur tabii.
Sonra ne maçı dedim. Ben de boks maçı dedim. Abim ağır siklet şampiyonu.
<laughs> Kız Allah senin canını almasın be. <laughs> Var ya sen beni güldürdün, Allah da seni güldürür inşallah. Aklını almışsın çocuğun kız.
Aldım vallahi. Ay dur dur, ilmik atladın.
Hmm.
Bravo vallahi Hamza. Hemen kaptın işi.
E herhalde. İki ters, bir yüz. İki ters, bir yüz. Şimdi ben diyorum ki bu kaşkol bitince böyle kenarına bir örnek koysam diyorum ha.
Güzel olur.
Hmm.
Ortasını Selanik mi örsek acaba?
E olabilir. O ne ya?
Abi bu ne ya? Bir uyutmadınız ha. Kadınlar gününe çevirmişsiniz burayı.
Hah. Mızmızcan Efendi de uyandı. Ferit, mız mız mız.
Nasıl, daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Dünya varmış be.
Ne o? İyileştim bakıyorum.
Yat yat sıkıldım ya. Bir de şu ilaç kokusu. Iy. Parfüm süper. Şöyle bir etrafa falan sıksaydınız ya.
Görünüşe göre sen gerçekten iyileşmişsin.
Sen ne yapıyorsun hanım teyze?
Ya Alev hemşire, şu komşuya bir şey söyleyin lütfen. Ben muhatap olamayacağım.
Evet evet bir şey deyin. Mesela evet deyin.
Hastayken huysuz, iyileşince şımarık. Senin gerçek olduğun bir halin yok mu Ferit?
Var. Gaz hali. Ama o da kokuyor. <laughs>
Sen işine baksana. Arıziye. <laughs>
Bak şimdi ya. Ya Alev hemşire. Vallahi bu komşu benim moralimi bozuyor. İyileşme sürecimi engelliyor. Ben bu mahalleden taşınacağım. Hadi oradan. Hadi oradan.
Merak etme Hamza. Ferit'i birazdan taburcu edeceğiz.
Aa, niye o ya? Hemen bu kadar çabuk.
Hı hı.
Birden. Biraz ilgi ve şefkat gösterseydiniz önce ya.
Hasta yattığın süre boyunca yeterince ilgi ve şefkat gösterdim. İyileştiğine göre artık yapabileceğim bir şey kalmadı.
Yapmayın canım. Ateşim vardı. İlgi falan hatırlamıyorum yani. Bir on dakikacık daha yatsam şöyle. Biraz daha şefkat.
Öküz öldü, ortaklık bitti Ferit. Hadi güle güle.
Yar saçların lüle lüle, Feritcan sana güle güle.
Sen örgüne baksana. Yün perisi.
Hay, yar saçların lüle lüle, Feritcan sana güle. Ay ne, ay ne oluyor lan bana? Bu ne be? Vallahi kafama sıkar giderim delikanlı gibi.
Ne yaptın? Yazdın mı savunmanı?
Yazdım abi. Kendi savunmamı kendim çektim temize. En ağırı da buydu.
Ne olacak uşaklar şimdi?
Ne olacak? Herifin kolyesi yüzünden bizim başımız yanacak.
Kolye taktığı için o da ceza alacak.
Ulan beter olsun be.
Beyler, bu iş çok kötü. Cezasını geçtim, zan altında kalmak bana çok koyuyor.
Evet abicim, bu işi çözmemiz gerek.
O kolyeyi ya bulalım ya da yenisini yerine koyalım abicim. Herif resmen hırsız dedi bize ya.
Abi arayalım bütün koğuşları ya. Ulan inceldiği yerden kopsun ya. Bizimkileri de söyleyelim, adamlar bize yardımcı olsunlar ha.
Yok hocam, kimseyi karıştırma. Onların da canı sıkılmasın. Bu iş beşimizin arasında.
Evet beyler. Bu iş bizim onur mücadelemiz. O kolye bulunacak. Söz mü? He?
Söz lan.
Söz be.
Yüzük bulunana kadar beraber hareket edeceğiz beyler. Bir nevi kardeşlik. Yüzük kardeşliği.
Esnek, köstek, karargah destek.
Çocukların ilgilenmesine memnun oldum Kerime öğretmenim. İyi yapmışsınız gelmekle. Bak Suzan, demek herkes senin gibi... Neydi o? Şey... Hah, alakasız değilmiş.
Levent Üsteğmen acayip anlattı baba. Bizimkiler çok heyecanlandı. Ben de dedim ki ben her gün gidiyorum. Harika ortamlar. Siz bir de bölümün kalanını görün. Ondan sonra...
Yeter Suzan.
Ee, çocuklar ısrar edince biz de gelip yerinde görelim dedik. Müsaitseniz tabii.
Ee, ne demek? Komutanım da müsaade ederse genç arkadaşlara birliği dolaştırabilirim.
Atış yapabilir miyiz?
Öğretmenim, Gidelim, gidelim hocam.
Öğretmenim.
Evet, müsaade sizin çocuklar. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ee, Kerim öğretmenim, siz de katılır mısınız?
Ee, ben aslında ziyaretçi parkında çocukları beklesem de olur.
Peki, nasıl isterseniz. Ee, ben Kerim Asteğmen'e söyleyeyim de siz beklerken size çay getirsin.
Şey, iyi olur aslında. Benim de soğuk füzyonla ilgili kafama takılan şeyler vardı, onları sorarım.
Öğretmenimiz sabahtan beri fizik kitabı okudu. Derste bile okudu valla. Kerim Asteğmen'i sordu bana. Ben de dedim ki öğretmenim...
Suzan, Suzan.
Ulan Mehmet, bir daha anlatsana şu filmi. Demek adamlar bizim gibi bir yüzüğün peşinden ciddiler ha.
Ya yeter abicim ya. Anlattığıma pişman etme. Bulalım şu yüzüğü de kurtulalım şu işten ya.
Uy. Ula filmde oynasan var ya, sen yüzüğü taşıyan cüce olurdun ha.
Ha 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 ha.
Ya Cemal, canım sıkkın zaten abi. Tamam mı?
Beyler, Orkun orada.
Ne haber birader?
İyidir, sizden?
Ne olsun ya? Ya Orkun, bizim bir derdimiz var.
Orkun? Ork? Orklar?
Cemal, var ya girişirim şimdi sana.
Ya hoca, dün akşam bizim koğuştan bir arkadaşın kolyesi yürümüş de.
Ee?
E'sini sen daha iyi bilirsin.
Ulan insanın adı çıkacağına canı çıksın ha.
Orkun, zaten canımız sıkkın. Bak artistlik yapma.
Eli uzun diyorlar değil mi arkamdan?
Ee öyleymişsin biraz.
Olayı biliyor musunuz peki? Babaannem rahatsızlanınca apar topar memlekete gitmem gerekti. Ayakkabılarımı yürütmüşler. Ben de bir arkadaşınkini alıp gitmek zorunda kaldım. Çalındı demiş. Dönünce verdim ama adımı hırsıza çıktı işte.
Yani yüzükten haberin yok öyle mi?
Yok birader yok. Ya isterseniz dolabımı, üstümü başımı arayın.
Yok tamam gerek yok.
İyi. Bir daha da selam vermeyin bana.
Ula ne biliyorsunuz doğru söylediğini?
Sus be kardeşim yeter ya. Zaten beceremeyeceğimiz bir işe kalkıştık.
Uy, yüzük kardeşliğini bozacak. Seni hayun seni.
Of.
Cemal, var ya, var ya bir olur döveriz seni, haberin olsun, tamam mı?
Yılmak yok. Hadi arkadaşlar aramaya devam.
Eh. Hadi.
Önce yok olmaz, imkansız falan diyordu, tamam mı? Sabah akşam yedim başının etini, dayanamadı. Tamam be dedi, gelsin çalışsın.
Vay be, aslansın Fato. İnanamıyorum. Ee, nasıl olacak şimdi? Kışlanın dibinde sizin dükkan. Subaylardan biri görürse ayvayı yerim.
Ya sen bizim oraya erlerden başka kimsenin geldiğini gördün mü?
E, tamam, gelmez de. E tut ki geldi. O zaman ne olacak?
Bak o zaman müşteri moduna geçeceksin akıllım. Hemen oturacaksın iskemleye. Nerede kaldı benim çayım Fato diye bağıracaksın. Bu kadar basit.
Fato, sen aslandan da ötesin be. Kaplansın, jaguarsın, pantersin.